Merhaba Çınarcık Tesisat takipçilerimiz. Bugün yeni bir işimizin kontrolüne geldik. Aşağıya duvarlara hep nem vardı. Biz de kontrollerimizi yaptık. <clears throat> Biz de sorunumuzu burada tespit ettik. Siz de zaten sesi duyuyorsunuz. Birazdan burayı açacağız. Kaçağın burada olup olmadığını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Müşterimizin şikayetlerini de göstereyim. Gördüğünüz gibi duvarlar.
Ben cevap verme. Ceren'den almam
Evet. Evet. Rutubet nem. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Ceren'den alacağım numarayı da.
Evet. Birazdan kıracağız. Kaçağın burada olup olmadığını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet. Çınarcık Tesisat takipçilerimiz, şu an kırdık yerimizi. Görüyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz sesi. Evet Çınarcık Tesisat takipçilerimiz, şu an gördüğünüz gibi noktada bulduk.